Çanakkale Atletik. Arslanca maçına hepiniz hoş geldiniz. Uzun top. Kuzey. Kafayla müdahale. Siraç Ali. Atletik hata. Siraç Ali onun pası. Muhammed. Sol tarafta. Uras. Geriye doğru. Kuzey. Kuzey. İki kişi arasından sıyrılamadı orada. Siraç Ali geriye doğru Feyyaz. Baskı var orada. Kuzey. Arslanca baskı sürüyor orada. Top kaybı. Umut. Umut. Kayarak müdahale, faul. Umut'a yapılan hareket faul. Serbest vuruş kazanıyor orada Çanakkale Atletik. Kuzey topun başında. Kuzey kaleye doğru asfaltı dışarıya. Pasla başladı Arslanca. Uzun top. Kuzey ondan sekti.
Evet, taçla.
Taç kullanacak Çanakkale Atletik Umut. Taç kullanıldı. Yandan müdahale. Bir taç daha kazanıyor Çanakkale Atletik Umut. Seken top. Ardı ardına taç atışları Çanakkale Atletik'te. Taç kullanıldı Kuzey. Onun pası Umut. Utku'dan müdahale. Taç kullanıldı. Seken top Siraç Ali. Taylan. Taylan. Siraç Ali onun ortası. Kimse dokunamadı orada. Atak devam edecek. Kaleye doğru bir şut Toprak. Hemen başlattı oyunu. Çınar. Tekrardan Toprak. Baskı var orada. Toprak kaptırmadı. Onun pası. Arda tekrardan geriye. Kuzey. Onun müdahalesi. Uzun top. Utku. Utku, Kuzey. Kritik bir müdahale taç. Taç kullanıldı. Uras. Sağ kanada bir pas Arslanca Ata. Oğuz. Açtı ayağından. Çanakkale Atletik kullanacak. Kuzey. Siraç Ali ara pası. Arda'ya çarpan top. Taç Atletik kullanacak. Taç kullanıldı. Muhammed. Muhammed Umut yetişti orada. Taylan. Oğuz çıktı aldı topu. Oğuz kafasını tutuyor şu anda. Serbest vuruş kullanacak Arslanca.
Uzun top. Ters bir müdahale. Arslanca hata. Oğuz. Oğuz. Kuzey'den müdahale. Son anda. Köşe vuruş kazanıyor Arslanca. Çınar topun başında. Orta direkten dışarıya. Feyyaz hemen başlattı oyunu Kuzey. Kuzey Taşkın. Çizgide Umut. Umut. Umut Tayland'la mücadelesi. Taylan kayarak müdahale. Oyun devam ediyor. Onun pası Oğuz. Siraç. Muhammed. Çınar. Oğuz. Bir karambol orada Muhammed. Arda ters bir müdahale. Muhammed. Çınar. Muhammed. Onun yaptığı hareket faul. Serbest vuruş kullanacak Arslanca. Uzun bir top. Kuzey. Siraç Ali. Uras onun ortası. Umut kaleye doğru. Çınar. Taylan. Top kaybı orada. Siraç Ali direkten dışarıya. Taç kullanıldı Arslanca'da. Top kaybı Umut. Umut top ağlarda. Savunmadan bir anlık hata. Umut atıyor golü. Skor bir sıfır. Çanakkale Atletik bir sıfır önde. Santrale başladı oyun. Umut. Oyun devam ediyor da Utku. Arslanca taç kullanacak. Oğuz kararı beğenmedi. Taç kullanıldı. Kuzey. Bir taç daha kullanacak Arslanca. Oğuz. Onun pası Feyyaz. Kuzey. Onun pası Umut. Umut. Tayland'dan müdahale. Oğuz. Umut'la mücadelesi. Umut. Umut çıkamadı oradan. Utku. Siraç Ali.
Siraç Ali ara pası. Çınar'dan müdahale taç. Uras. Uras taç kullandı Muhammed. Çınar. Ters bir müdahale Muhammed içeriye doğru. Toprak. Toprak hemen başlattı oyunu Taylan. Kuzey. Umut. Umut. Umut sıyrıldı orada. Taylan. Tekrardan Umut. Onun pası Siraç Ali. Siraç Ali kaleye doğru. Çınar. Ondan müdahale taç. Taç konuldu Kuzey. Kuzey kaleye doğru Çınar. Siraç Ali. Son müdahale ondan out. Çınar topun başında. Uzun top. Oğuz. Oğuz. Yetişemedi orada taç. Çanakkale Atletik kullanacak. Taç kullanıldı. Muhammed iyi döndü orada Umut. Siraç Ali tekrardan Umut'a doğru. Arda. Kritik müdahale. Taç kullanacak Atletik. Taç kullanıldı Umut. Umut. Utku'dan müdahale. Siraç Ali tutamadı. Taç Aslancı kullanacak. Muhammed. Pozisyonunu bozdu orada Çınar'ın. Çınar kayarak müdahale. Taç kullanıldı Siraç Ali. Onun pası. Uras. Uras tutmayı da başardı orada. Kontrolü iyi değil taç. Arda. Toprak. Utku. Ondan seken top Kuzey. Kuzey hızlı çıkma şansı Atletik için Kuzey. Kaleye doğru Toprak. Köşe vuruş kazanıyor Çanakkale Atletik. Skor bir sıfır. Umut'un attığı golle bir sıfır önde Çanakkale Atletik. Pasta kullanıldı. Siraç Ali'nin şutu dışarıya. Çınar. Çınar uzun top. Siraç Ali. Top kaybı Utku. Oğuz. Oğuz. Kuzeyden sıyrıldı. Oğuz kaleye doğru Aslan'la dışarıya. Beraberlik şansı. Feyyaz hemen başlattı oyunu Kuzey. Kuzey. Oğuz'dan baskı var. Onun müdahalesi taç.
Evet, taçla Atletik.
Taç kullanıldı. Çınar. Taç kullanıldı. Muhammed. Arda. Uzaklaştıramadı Siraç Ali. Onun şutu dışarıya out.
Out kullanacak Arslanca. Uzun top. Kuzey. Havalandırdı orada Arda. Ondan seken top Çınar. Kafayla havalandırmak istedi orada Çınar. Taç işareti kullanacak. Uras. Uras taç kullanıldı Muhammed. Tekrardan Uras. Ortası. En arkada Umut. Kaleye doğru. Seken top. Muhammed sizden çıkardı Toprak son anda. Çizgide müdahale. Toprak eyle başlattı oyunu Çınar. Arda. Arda Uras'la mücadelesi. Uras. Arda'nın pozisyonu bozdu orada Uras. Çeviremedi içeriye. Çınar. Çınar uzun top. Oğuz. Oğuz. Kuzey. Oğuz direkt kale. Oğuz'un şutu dışarıya. Arslanca'nın beraberlik arayışları devam ediyor. Kuzey. Orta alana Siraç Ali. Utku arkasında onun müdahalesi. Utku. Utku. Oğuz. Oğuz çekti topu. Oğuz tekrardan sol kanada Utku. Tutamadı orada. Taç kullanıldı. Siraç Ali. Siraç Ali. Siraç Ali kayarak müdahale Taylan. Uras ondan önünde kalan top. Oyun devam ediyor. Çınar. Siraç Ali. Oyun Utku. İnanılmaz mücadele orta sahada Kuzey. Taylan. Utku. Ara pası Oğuz'a doğru. Oğuz tutarsa tehlike. Oğuz çekti topu. Onun pası. Utku dışarıya. Çok yaklaştı beraberliği Arslanca. Feyyaz. Kuzey. Kuzey'in pası. Siraç Ali. Top kaybı Çınar. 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 Siraç Ali'ye yapılan hareket faul. Faul kararı. Serbest vuruş kazanıyor orada Çanakkale Atletik. Kuzey hemen başlattı orada Siraç Ali. Utku'dan müdahale. Utku ikiye iki geldi orada Atletik. Kuzey. Feyyaz. Siraç Ali geriye doğru Uras. Onun pası Muhammed. Muhammed sol kanattan Atletik hata Çınar. Onun müdahalesi Uras. Kaleye doğru. Dışarıya.
Köşe vuruş kazanıyor Çanakkale Atletik. Son müdahale Arslancalılardan diyor hakem. Umut. Onun ortası Toprak. İki hamlede. Toprak hemen başlattı oyunu. Utku. Siraç Ali. Uras. Uras. Arda girdi araya. Kontratak olabilir Arda. Kuzey. Çok kritik müdahale Kuzey'den. Uras. Muhammed. Çınar girdi araya. Çınar. Havalandırılan top. Kuzey. Taylan kafayla. Uras. Kuzey. Tekrardan Uras. Onun pası Arda. Siraç Ali ondan seken top. Oğuz. Kuzey. Tekrardan Oğuz. Kuzey. Uzaklaştırıyor top taç. Taç kullanacak Arslanca. Taç kullanıldı. Utku. Utku onun pası. Oğuz. Oğuz'un şutu Feyyaz. Eliyle başlattı oyunu Feyyaz. Kuzey. Uras. Uras onun pası. Çınar. Çınar. Sıyrıldı oradan Kuzey. Ondan onun müdahalesi taç. Arda. Taç kullanıldı Utku. Uras. Kuzey. Çınar. Ondan seken top Umut. Çanakkale Atletik hata Umut. Umut kaleye doğru son anda savunma. Taç hızlı kullanıldı Siraç Ali. Tekrardan Umut'a doğru top kaybı. Ve Çanakkale'de ilk yarı bitiyor. Çanakkale Atletik bir. Arslanca sıfır. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarıya hepiniz hoş geldiniz. Çanakkale Atletik ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı. İkinci yarıda onlar başlıyor. Kuzey. Siraç Ali. Baskı var orada. Siraç Ali iyi döndü. Onun pası Uras. Uras. Uras top hala kendisinde. Sol çizgide ortası kaleye doğru Toprak. Out kullanacak Arslanca. Çınar. Uzun top. Umut. Taylan geriye doğru bir pas. Bir anlık hata, korner. Köşe vuruş kazanıyor Çanakkale Atletik Umut. Umut. Ortası. Oğuz. Oğuz. Kuzeyden müdahale. Uras. Oğuz tutmayı da başardı oyunda. Hızlı çıkma şansı Arslanca için. Oğuz. Oğuz Kuzey. Pozisyonunu bozdu orada.
Kuzey, onun pası Uras. Uras iyi sıyrıldı orada. Pasını da aktardı Muhammed. Çanakkale Atletik hata. Muhammed. Muhammed bir çalım. Uras. Kararsız kaldı orada iki oyuncu. Siraç Ali. Uras atak devam edecek. Onun ortası. Seken top Utku. Uzaklaştırıyor topu. Taç kullanıldı Kuzey. Tekrardan Uras. Tutamadı orada. Taç kullanıldı Çınar. Siraç Ali. Umut. İki kişilik baskıdan sıyrıldı orada. Umut hızlı çıktı orada. Kaleye doğru Toprak son anda. Köşe vuruş kazanıyor Çanakkale Atletik. Umut. Hakem ceza sahası içindeki oyuncuları ayırıyor. Uyarı var Utku'yla Siraç Ali. Umut. Onun ortası Toprak. Yumrukladı topu orada. Toprak. Hemen başlattı oyunu. Kuzeyden gelen top. Oğuz. Oğuz. Kaleye doğru Kuzey son anda. İnanılmaz müdahale Kuzey Taşkın. Köşe vuruşu. Köşe vuruş kullanıldı. Kimse dokunamadan dışarıya çıkıyor taç. Muhammed taç kullanıldı. Taylan ondan müdahale. Utku. Utku vuramadı orada. Köşe vuruş kararı. Arslanca köşe vuruş kullanıyor. Beraberlik şansı. Çınar topun başında. Baktı içeriye. İki tane arkadaşı ceza sahası içinde. Çınar onun ortası Feyyaz. Feyyaz hemen başlatmak istedi orada Utku. Ona çarpan top taç. Kuzey. Uzun bir taç Kuzey'den. Siraç Ali ara pası Umut. Umut soldu Uras koşuyu gösterdi Umut tek başına. Arda kayarak müdahale. Umut. Tutmayı da başardı oyunda. Umut. Umut. Umut önünde kalan top. Muhammed'in şutu Toprak. Hemen başlattı oyunu Toprak. Taylan. İyi döndü orada. Taylan kayarak müdahale. Taç kullanacak Çanakkale Atletik Umut. Taç kullanıldı. Taylan. Muhammed top hala oyunda. İnanılmaz bir çalım. İçeriye doğru. Savunma girdi araya. Muhammed top hala kendisinde. Dışarıya doğru çıkardı. Umut dışarıya.
Çınar uzun top. Kuzey. Kuzey ara pası yere Muhammed. Kontrolü iyi değil. Atak devam edecek. Siraç Ali. Siraç Ali uzaklardan kaleye Çınar. Muhammed önünde kaldı. Muhammed düzeltti vuru Toprak. Toprak degajladı. Oğuz. Oğuz. Oğuz Uraz'dan müdahale. Köşe vuruşu. Köşe vuruş kullanacak Arslanca. Orta. Ön direkte Siraç Ali'nin müdahalesi. Muhammed. Çınar. Muhammed tekrardan müdahaleyi yaptı orada. Oğuz. Oğuz kaptırılan top. Umut. Umut. Onun pası. Çınar yetişti orada. Köşe vuruşuna gönderiyor topu. Umut topun başında. Baktı içeriye Umut. Umut onun ortası Toprak. Çift yumruk. En arkada Kuzey. Kuzey kaleye doğru. Asakı dışarıya. Bir değişiklik var. Arslanca'da. Utku kenara çıkan isim. Oyuna giren isim Kenan. Çınar. Oğuz. Ondan seken top. Kenan yeni giren isim. Kaptırdı topu Kuzey. Kuzey. Hızlı çıkma şansı Kuzey attı çalımı. Kuzey onun ortası en arkaya. Uras yetişemedi orada. Taç kullanacak Arslanca. Çınar. Top kaybı, taç aleti kullanacak Muhammed. Ona seken top. Uras. Son müdahale aradan köşe vuruşu. Orta Toprak tek hamlede topu sahibi. Hemen başlatmak istedi orada. Kuzey kafayla müdahale. Uras. Ara pası Çınar. Son anda müdahale yaptı orada Siraç Ali. Arda.
Hocam bizde bizde.
Taç kullanacak Arslanca. Taç kullanıldı Çınar. Çınar.
Çalımlar yemek.
Siraç Ali.
Hocam kimde?
Serbest vuruş atleti kullanacak Kuzey.
Kuzey direkt kaleyi düşündü orada dışarıya. Çınar topun başında. Uzun top. Oğuz. Kuzey tek başına orada. İçeride Kenan var. Oğuz sıyrıldı orada Feyyaz. Hemen çıktı aldı orada. Degajını da yaptı orada. Çınar. Siraç Ali. üçe üçlük pozisyon. Siraç Ali. Uras. Tekrardan Çınar. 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 Direkt kale. Dışarıya. Umut. Arda. Arda'nın pası Oğuz'a doğru Kuzey. Göz kontrol. Arda. Kuzey.
Tut.
Muhammed'e doğru taç. Arslanca kullanacak.
Tut Serkan.
Taç kullanıldı Uras. Muhammed. Onun pası Umut. Oyun devam ediyor. Umut! Toprak ardından direkt. İnanılmaz bir şut. Umut tekrardan kafayla Arda. Uzaklaştırılan top köşe vuruşu. Toprak hemen başlattı oyunu. Kenan. Kenan. Tutamadı orada. Out kararı. Kuzey. Umut. Umut kaptırılan top. Taylan. Onlara pası Feyyaz. Kuzey. Kuzey kaptırmadı orada Kuzey. Ara pası da iyi yere. Siraç Ali. Kontra atak şans. Dörde bir geldiler Siraç Ali. Attı çalımı son anda Çınar. Taç kullanıldı. Muhammed. Uras. Tekrardan Muhammed. Muhammed içeriye doğru çevirdi Çınar. Çınar. Uras girdi araya. Uras onun şutu. Taylan. Toprak. Kuzey. Siraç Ali. Onun pası Taylan. Kuzey. Sol kanada Uras. Uras tutamadı orada.
İki değişiklik daha var Arslanca'da. Oğuz'la Toprak çıktı. Ali ile Erdem oyuna giren isimler. Taylan. Uras. Erdem onun pası. Kuzey. Siraç Ali. Taylan. Taylan. Çınar. Çınar. Çınar inanılmaz sıyrıldı iki kişi arasından Çınar. Üçüncü kişi de geçti Çınar. Tek başına. Çınar Kuzey son anda. Taç kullanıldı orada Feyyaz. Feyyaz hemen başlattı oyunu. Umut. Taylan. Taç hızlı kullanıldı Muhammed. Muhammed düzeltti, vurdu. Paralel gidiyor top, taç. Taç kullanıldı. Umut. Önde kalan top. Umut inanılmaz çeki top orada. Umut. Taylan. Atak devam edecek. Uras. Uras kaleye doğru. Asfakla dışarıya. Çınar. Uzun top. Siraç Ali. Kafayla müdahale. Erdem. Kuzey. Uras. Uras kaptırmadı orada. Uras. Aradan müdahale taç. Taç kullanıldı Kuzey. Kuzey. Kaleye doğru inanılmaz gol. Kuzey Taşkın. Süper gol. Süper gol. Orta sahada inanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol izletti bize Kuzey. Santa ile başladı oyun. Çınar. Çınar. Çınar önünde kalan top Çınar. Kaleye doğru Kuzey son anda müdahale. Neler yapıyorsun Kuzey? Köşe vuruşu. Köşe vuruş kullanıldı. Kimse dokunamadı orada. Erdem yetişemedi taç.
Taç kullanıldı. Muhammed. Arda ile mücadelesi. Top kaybı Kenan. Arkadaşlarına kızdı orada. Taç kullanıldı Siraç Ali. Bir çalım Siraç Ali'den. Umut koşuyu gösterdi. Ona doğru Umut. Umut kaleye doğru. Korner. Son saniyeler Çanakkale'de. Umut topun başında. Umut pası kullanıldı. Siraç Ali, Muhammed kaleye doğru top ağlarda. Ve bu golle maç bitiyor. Çanakkale Atletik üç, Arslanca sıfır.